Bir dakikada evde sağlık testi yapabilir misiniz? Evet, yapabileceksiniz. Ne kadar yoğun olursak olalım hepimizin gün içerisinde ayıracak bir dakikası vardır elbet. İşte bu bir dakikada size anlatacağım sağlık testleri için fazlasıyla yeterli. Markette sıra beklerken, T V karşısında reklam izlerken veya yatmadan önce ayıracağınız bu zaman hayatınızı kurtarabilir. Hadi gelin bu testleri beraber yapalım. Otur uzan testi. Şimdi izliyoruz. Otur uzan testi damarlarınızın esnekliğini ölçmenize yardımcı olur. Ayaklarınızı dümdüz uzatarak yere oturun ve ayak parmaklarınızı tutmaya, parmak uçlarınıza çalışın. Eğer kırk yaşın üzerindeyseniz ve ayaklarınıza ulaşamıyorsanız bu damarlarınızın gergin, sert olduğunun bir göstergesi olabilir. Aort damarınız, yani vücudumuzun içinde yer alan o koca damarın kireçlenme ihtimalini bizlere gösterebiliyor. Bu gösterge ise kalp krizi ve felç riskinin daha fazla olmasıyla ilişkilendirilebilir. Bu esneme hareketinde eğer karnınızdan bir engel değil, dizlerinizin arkasından bir gerginlik acısı olursa o kaslarınızı yeteri kadar kullanmadığınız ve kaslarınızın yeteri kadar uzun olmadığı anlamına gelecek. Kısacası endişe etmeyin. Endişe edin hareketsizlikten ama kalp krizinden değil. Avuç içinizi inceleyin. Anemi, kansızlık riskiniz olup olmadığını anlamanın kolay bir yolu elinizi iyice gererek açıp avuç içinizi incelemektir. Avucunuzdaki çizgilerin rengine bakın ve renklerin etrafındaki cilt rengiyle aynı olup olmadığını anlamaya çalışın. Eğer çizgilerin rengi daha koyuysa her şey yolunda, ancak eğer aynı renkse bu aneminiz olduğu anlamına gelebilir. Avucumun içine baktığınız zaman bakın iyice geriyorum, gördünüz mü? Çizgilerimin ne kadar kırmızı ve etrafının ne kadar beyaz olduğunu görebilirsiniz. Eğer bu durum söz konusu ise doğru teşhisi koyması adına tabii ki doktorunuza gitmenizde fayda var. Basınç testi yapabilir misiniz? Evet, bu da ayrı bir test. Eğer bacaklarınızda şişlikler varsa ve parmağınızı bacaklarınızın bilek kısmına doğru bastırmak ve bu şişkinliğin damar, karaciğer veya böbrekten kaynaklı olup olmadığı hakkında bir ipucu elde edebilirsiniz. Baş parmağınızı yalnızca iki üç saniye bastırın ve cildinize herhangi bir değişiklik olup olmadığına bakın. Eğer parmağınızı bastığınız yer içine doğru göçüyorsa, yani bir çukur oluşuyorsa buna pitting ödema isimli çukuru meydana getiren ödem probleminiz var demektir. Bunun damar, karaciğer veya böbrek mi kaynaklı olduğunu anlamak için ise doktorunuza danışmalısınız. Çünkü aslında bacak şişmesi çoğu zaman uzun süre ayakta durmak veya ayakta kalmaktan kaynaklanabilir. Doktorunuz basınçlı çorap, yani kompresyon çorabı giymeyi veya şişliği dağıtmak için ayaklarınızı yukarıya kaldırmayı önerebilir. Dokunuş testi.
Sinüs ağrılarının soğuk algınlığı mı, alerji mi yoksa enfeksiyondan mı kaynaklandığını sinüs boşluklarınıza hafifçe tampon vuruşlar yaparak anlayabilirsiniz. Eğer hafifçe vurduğunuzda ağrıyorsa bu enfeksiyondan kaynaklanıyor olabilir. Rahatlama sağlamak için sinüs bölgesine sıcak kompres ve burununuza tuzlu su çekme uygulaması yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bu uygulamayı yapmak için bir burun deliğinizi kapatın ve diğerinden tuzlu su çözeltisi dökün. Su burun boşluğundan geçsin ve diğerinden çıksın. Eğer semptomlarınız iki haftadan fazla sürüyorsa doktorunuza başvurun. İp testi. Sağlıklı kiloda olup olmadığınızı anlamak için bel çevresi boy oranını ölçen ip testini uygulayabilirsiniz. Bir parça ip boyunuzun uzunluğunda kesiyorsunuz. İkiye katlayın, sonra belinize dolayın. Eğer rahatça ölçü tam geliyorsa sorun yok. Ancak eğer ip yetmiyorsa bu ipi yeni yılın sağlık hedefleri için bir hatırlatıcı olarak saklamanızda fayda var. Kısacası boyunuz bölü yarısı bel çevrenizi asla ve kat'a aşmaması gerekiyor. Sağlıkla kalın.